Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber magnolia tatlısı yapacağız. Çok pratik ve lezzetli bir tatlı. Bunun için ilk önce bir tencereye 1 litre süt koydum. Daha sonra 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker ve 1 yumurtanın sarısını koyuyorum. Ocağın altını açmadan güzelce bir karıştırıyorum ki topaklanma olmasın diye. Evet, bu şekilde açtım. <clears throat> Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altını açtım. Kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Muhallebi kıvamını alacak. Evet, tatlımızın muhallebisi olmaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha bekletiyorum ocakta. Kaynayıp göz göz olsun diye. Evet, muhallebim hazır. Şimdi içine ocağı kapattıktan sonra bir paket vanilya koyuyorum. Vanilyayı niye en son koyuyoruz diye sorabilirsiniz. Aromasını daha yoğun bir şekilde bıraksın diye bu şekilde yapıyorum. Bütün tatlılar da bu şekilde yapılır genellikle. Evet, muhallebi hazır. Şimdi bunu soyana dek bir kenara bırakacağım. Tatlımızın muhallebisi soğudu. Şimdi onun içine bir paket 200 mg krema koyuyorum. Sıvı krema. Şimdi çırpmaya başlıyorum. İsterseniz bunu mikserle de yapabilirsiniz. Ben gerek duymadım.
Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi diğer işlemlere geçiyoruz. Şimdi magnolia tatlımızı yapmaya başlıyorum. Çilekli bir tatlı yapacağım ben. Bunun için çileğin nasıl hazırlandığını size göstermek istiyorum. Şu şekilde ince bir şekilde kesersek bardağa yerleştirmemiz daha kolay olacak. Kullanacağım çilekleri bu şekilde kesiyorum. Dediğim gibi kalın olmasın ki kolay yerleştirebilelim bardağın etrafına. Bu tatlıyı çilekle, muzla veya istediğiniz başka bir meyveyle de yapabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Tatlım için çileklerim hazır, muhallebim hazır. Ben bisküvi olarak negro bisküvi tercih ettim. Dediğim gibi sizler de isterseniz yulaflı bisküvi, bebe bisküvi veya sade petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Şimdi bardağa koyum aşamasına başlıyorum. Bu şekilde bir bardak var. İlk önce bir yemek kaşığı bisküvi koyuyorum tabanına. Bu şekilde elimle düzlüyorum. Biraz az geldi. Birazcık daha koyacağım. Yani 1,5 yemek kaşığı falan oldu bu. Bu şekilde. Daha sonra çilekleri bardağımın etrafına yerleştireceğim. Bu şekilde. Şimdi yapmış olduğum kremadan koyacağım içine. Çileklerimi şu şekilde dizdim bardağa. Şimdi kremasını koyuyorum. Bir miktar krema koydum. Şimdi üzerine tekrar bisküvili karışımdan koyuyorum. Ve en son biraz krema daha koyuyorum.
Bu şekilde tamamlıyorum işlemimi. Evet, çilekli magnolyalarım hazır. Şimdi üst süslemesini göstereceğim ben size. Bunun için renkli şekerlerden yardım alıyorum. Bu şekilde şeker kullanıyorum. Süsleme işi tamamen sizin zevkinize ve yaratıcılığınıza kalmış. Bir tane çileği şu şekilde koyuyorum. Tatlılarım hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.